Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Ben Nesrin İçli. Perspektif'in bugünkü konuğu yazar Selçuk Karavel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz ve yazarlığa ilginiz nasıl başladı?
Merhaba. Tabii ki. İsmim Selçuk, Selçuk Karavel. 1990 doğumluyum. Hollanda'da doğdum. Hollanda, Enschede şehrinde. Küçük yaşta ailemizle birlikte Türkiye'ye geri döndük. Aslen Ahıska Türk'üyüm ama orayı görmek pek nasip olmadı. Çok sonraları öğrendim Ahıska Türk'ü de olduğumu. Biraz tarihe de merakımızdan araştırdık. Ben Bursa'da büyüdüm. Kendimi Bursalı gibi görüyorum, öyle hissediyorum. Yani 97 senesinden beri Bursa'dayım. Aynı zamanda belediye personeliyim. Gençlik ve sporda çalışıyorum. Gençlerle beraberiz. Tam da işimle aslında paralel gidiyor. Yazarlık hayatım aslında benim çocuk yaşlarda başladı. Yani çocuk yaşta ben şiir yazmaya başladım.
Ne güzel.
Yani bir ilgi olarak başladı. Hani hiç şöyle demedim ya alayım da elime ya ben de yazar mıyım? Öyle hani insan içinden doğal bir şekilde gelir ya. Şiir yazmaya başladım. Tabii bunu pek ilerletmedim. Üstüne de düşmemiştim. Ama üniversite yıllarında biraz düşünsel ve toplumsal olaylara karşı ilgimden dolayı arkadaşlarla böyle benim gibi dertlenen, düşünen arkadaşlarla beraber karar aldık. Geldik biz bir e-dergi çıkaralım üniversitede. Üniversitede e-dergi çıkarttık arkadaşlarla. Ben de imtiyaz sahibi olarak hatta görevde bulundum. Hem de tabii yazar kadrosundaydım. Orada toplumsal olaylara ilk değinmeye başladım. İşte bunlardan en önemlisi benim için orada yazdığım mesela Doğu Türkistan meselesi vardı. O dönemden bu yana
Maalesef çok önemli ve acı çekiyor oradaki insanlarımız.
muhakkak. Yani o bizim içimizde bir yaraydı, bir dertti aslında.
Maalesef.
Yani bir nevi ben yazmaya aslında bir sevdayla başladım. Sevdalanarak başladım.
Toplumsal sorunlardan yola çıkarak.
Çünkü kesinlikle yani insanın derdiyle dertlenmek, mazlumun sonuçta dini, dili, ırkı yoktur bizim için.
Tabii.
Ama tabii ki Doğu Türkistan bir de soydaşımız olması hasebiyle bizim için ayrı bir yerde tabii ki var gönlümüzde. Bunu inkar edemeyiz. Ben ilk işte o üniversitede arkadaşlarla öyle başladım. Ama tabii aklımda hiç roman yoktu. Hani ben herhalde böyle gazete, köşe yazarlığı giderim diyordum ki yazdım da gazetede sonra köşe yazarlığı yaptım. Öyle devam ettim. Fakat sonra hani artık bu insanı tatmin etmez ya, sevdası coşar insanın, daha fazla bir şey yapmak ister. Ya dedim ki benim yazmam lazım. Yani inandığım şeyleri dile getirmem lazım. Fakat roman yine aklımda yoktu. Ama dedim ki yani Türkiye şartlarına baktığımda yani binlerce yazılmış tarih kitabı var. Kimse de açıp okumuyor. Ama biri bir dizi yapıyor. Yalan yanlış da olsa insanlar onun öyle olduğuna inanıyor. Ya benim için roman biraz daha işte dizinin kağıda dökülmüş hali. Hani makale üzerinden gitseydim biliyorum gençlere çok değemeyecektim. Ve roman yoluyla aslında sevdamı dile getirmeye karar verdim. İnandığım şeyleri, davamı, fikriyatımı hikayeleştirmeye başladım.
Aslında bir sevgiliye yapılan böyle karşılıksız bir hizmet gibi. Hani sevgiliye bir hizmet edersin ya, hiçbir karşılık beklemezsin.
Ne güzel. Harika. Yani o bir sorumluluk duygusu var içinizde toplumla ilgili olarak.
Benim için yazmak böyle.
Onları ifade etmek, paylaşmak istediniz.
Kesinlikle ve bunu da yani bir meslek olarak yapmadım. Zaten hani siz de bilirsiniz. Takdir edersiniz Türkiye'de yazarların zaten öyle bir kazandığı bir şey yok. Yani çok büyük bir yazar değilseniz kesinlikle hani yani zaten muhakkak para için yapılacak bir şey değil.
Yok maalesef. Sembolik şeyler bunlar. Daha çok masrafı da oluyor ama.
Ben bir sevda ile yazarlığa başlamış oldum.
Ne güzel. Harika. Biraz kitaplarınızdan bahseder misiniz?
Tabii ilk romanım Bilge Oğuz Yayın Evi'nden çıktı.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Az önce de bahsettik diye özellikle göstermeye ihtiyacı duydum.
Hı. Tabii, lütfen.
Erşah Türk Çağı ama kırmızı Türk bayrağını simgelerken mavi gök bayrak Doğu Türkistan'ı simgelemektedir.
Hı hı.
Her ne kadar eski dönemi anlatıyor gibi gözüksem de bu romanda Kızıl Elmamız, Mefkuremiz bu romanda Doğu Türkistan.
Evet. Hı hı.
İkincisi Türk töresi. Türk töresi de biraz ilerleyen tabii şeylerde böyle töre meselesine girmek isterim ama kitapta da bir özet geçeyim. Kutadgu Bilig benim bu romanı yazarken ışığım oldu. Kutadgu Bilig'de bahsedilen kadim Türk töresini ben romanlaştırdım. Oradaki ruhu bir karakter haline getirdim, kahraman haline getirdim ve milletimizin hizmetine böylelikle sunmuş olduk.
Ne güzel. Peki günümüzü mü yansıtıyor, bugün söylenmiş sözler mi yoksa geçmişi anlatan eserler mi bunlar?
Ya aslında ben romanda geçmiş tarihi anlatıyor gibi gözüküyorum. Yani o dönemin sosyal yapısını görürsünüz benim kitaplarımda. Dilini, yani ben romanları yazarken dil de çalışıyorum. O dönemin diline de çalışıyorum.
Tabii o önemli.
O dönemin hayatına iniyorum. Mesela o dönemde oba hayatında ne yapmışlar, ne oyun oynamışlar.
Evet. Nasıl yaşıyorlardı yani?
Mesela Dokuz Kumalak diye bir oyun var. Yani bizim mangaların atası aslında bu bizim Türklerin oyunu.
Evet. Ne güzel.
Bunu keşfettim mesela. Bunları dahi romana işledim ama geçmişten bahsediyor gibi gözüksem de ben hiçbir zaman geçmişi aslında anlatmadım. Geçmiş üzerinden bugünü konuşuyorum.
Evet, o bir ışık tuttu, değil mi?
Muhakkak ve yani oradan bizim almamız gereken, çünkü biliyorum çok ders var.
Tabii, çok.
Yani geçmiş benim için aslında bugüne bir köprü oldu. Ben geçmişten bahsedip bugüne konuşuyorum. Yani bugünden bahsediyorum. Bugünün sorunlarını aslında işliyorum. Örnek işte Doğu Türkistan.
Kesin.
Yani günümüzün meselesi ama ben bunu bir sanki eski tarihi romanmış gibi orada işledim.
Harika, güzel bir üslup. Peki günümüzde bireysellik ön planda olmasına rağmen siz neden toplum, töre konularını ön plana çıkarıyorsunuz?
Evet, yani eserlerimde özellikle durduğum kavramlar.
Hı hı.
Çünkü insanoğlu, yani insan tek başına var olan, var olabilecek, tamam olabilecek bir varlık değildir.
Hı hı.
İnsan hiçbir zaman yalnız başına tamam olmaz. Yani ferdiyetçilik insana şunu sunuyor. İşte kendin, kendin ol, başka yere ait olma. Biraz daha toplumdan bir kopuş.
İzole.
Kesinlikle. Ama bizim medeniyetimiz öyle demiyor. Ait ol diyor, birlik ol diyor, birlik şuuru veriyor. Yani biz hep şu düsturu benimseriz hatta işte ayrılıkta azap, birlikte rahmet vardır. Aslında bu şuurla hep hareket ettik. Tabii bu kavramları konuşurken içerisinde özellikle töre kavramının üstünde durmak isterim. Mesela Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig'te töreden bahsederken şöyle der. İşte devleti ayakta tutan, adaleti sağlayan, ahlakı aslında iyileştiren ve ilahi nizama uygun bir şekilde bağlayıcılığı olan bir nizamdır der, düzendir der aslında. Bu noktada yani törenin kadim Türk inancında tanımı bizim için çok önemli. Doğru anlayabilmek için aslında bu kavramı.
Hı hı. Geçmişe ait bir kavram olarak.
Kesinlikle. Yani zaten bu bizim geçmişimizde kullanılan aslında okuduğumuzda, gördüğümüzde bakıyoruz ki devam ede gelen aslında isim değiştirmiş. Onlardan da bahsedeceğim.
Tabii.
Yani aslında töre isim değiştirmiş. Töre hep bizim hayatımızda var olmuş. Bu noktada bu kavramları elden bırakmadan ortak bir şuur oluşturmak milletimizi
Ne yöne evrildi şimdi töre?
yani şu an aslında kalmadı. Yani günümüzdeki bu bahsedilen bazı işte yöresel bölgelerde bahsedilen töre değil. Aslında o bizden çok uzak bir mesele. Yani bizim konuştuğumuz töre hiçbir zaman olmadı. Oradaki tamamen yöresel halkın kullandığı işte bu bahsedilen töre. Bizimkisi tabii o değil. Hani dediğim gibi bizdeki töreyi anlamak için yani Kutadgu Bilig'in bize verdiği ruhu, Orhun yazıtlarındaki ruhu anlamak lazım. Mesela Bilge Kağan der ki töre tektir. Töre herkesten üstündür. Yani o noktada töreyi iyi anlamak lazım. Ve
Bunlar ilk yazıtlar insanlık tarihinin o kadar önemli ki Moğolistan'da yer alıyor.
kesinlikle, kesinlikle öyle ve yani Türk tarihini anlamak için Orhun yazıtlarını mutlaka okumak lazım. Bizim için birincil aslında kaynaktır. Yani Çin yazıtlarından sonra yani Türk ismi ilk nerede geçmiştir? Çin yıllıklarından sonra Orhun yazıtlarında geçmiştir mesela. Bizim için bu kadar çok büyük önemli. Orada mesela işte Tanrı'nın varlığından bahseder, Türk isminden bahseder. Bizim için o yüzden bu ortak hafızayı korumak ve bu ortak hafıza çerçevesinde bir cemiyetçiliği bir arada tutmak çok önemli. Çünkü yani milleti millet yapan özellik budur aslında.
Kesinlikle. O duygular değil mi bir arada tutan?
Kesinlikle.
Onları da yaşatmak lazım.
Muhakkak.
Evet. Peki yeni kitap projeniz var mı? Biraz anlatır mısınız?
Evet, yani şu an ya Türk töresini aslında ben yeni çıkarttım ama tabii çalışmalarımıza yine ara vermeden devam ediyoruz. Üçüncü kitabımın hazırlığına başladım. Yazmaya da başladım.
Tabii üçüncü kitap artık benim için farklı bir zemin. Şöyle akademik bir zeminde şu an yazıyorum. Yani ilk iki kitabım romandı. Ama bu kitapta artık akademik bir zeminde ilerliyorum. Konusu ne? İşte az önceki aslında bahsettiğim artık biraz daha makale seviyesinde anlatacağım. Yani kadim Türk inancı ile Müslümanlığın getirdiği, yani İslam akaidi dediğimizin arasındaki benzerlikler, aynılıklar. Çünkü günümüzde bu süreç de aslında yanlış anlatılıyor. Mesela bazı gruplar der ki işte Türkler İslam'la birlikte özünden koptu. Farklı bir millet olma yönünde evrildiler. İşte Araplaşmak gibi. Veya bir grupta der ki Türkler şamandı diye bahseder. Şamanizmi de bir din olarak ele alır. Hatta yani şöyle bir nükteden bir anlatımla bunu örnek vermek isterim. Kadının biri bir alime gitmiş, demiş ki hocam Yunanistan tarafında evliya çıkmış diyorlar. İşte bu kadın evliya varmış. Buna bir şeytan kızını kurban edecekken bir şeytan yerden keçi vermiş ona kessin diye zamanında. Bu kıssaya ne dersiniz hocam? Deyince ya, evlat demiş, ben bunu neresine düzelteyim? Yunanistan değil, Arabistan. Kadın evliya değil, İbrahim peygamber. Kız çocuğu değil, İsmail peygamber. Şeytan değil melek, keçi değil koç. Yerden gelmedi, <laughs> gökten geldi. Ben bunu neresine düzelteyim? Bizdeki bu mesele de böyle oldu. Yani şamanizm, İbrahim Kafesoğlu, Bahattin Ögeller'in eserlerine baktığımız zaman zaten bir din olmadığını, aslında o dönem işte biraz daha kesinlikle biraz daha işte şifacılık var içerisinde, yani kam dediğimiz aslında biraz daha kam işte görevine baktığımız zaman şifacılıkla uğraşıyor.
Danslar böyle doğayla iç içe. Evet. Müzik, dans.
Biraz daha işte büyü havası var ama hiçbir zaman din olarak bizim toplumumuzda yer almamış. Tabii sonradan bu da bazı inançların bozulması gibi din haline gelmiş ama Türkler hep gök tengri inancında devam etmişler. Bu üçüncü kitabı da işte yazma ihtiyacı bundan doğdu. Yani eski kadim Türk inancıyla İslamiyet arasında bir ayna koyarak arasındaki aslında böyle bir zorla benzeştirmek değil de tam da gerçek manadaki aynılıklarını göstermek istiyorum. Aslında kitabın adını bu yüzden Mirat koydum. Yani ayna. İnşallah ayna olur. Gerçekten bir ayna tutabiliriz. Yani gök tengri inancı dediğimiz zaman ve İslamiyet dediğimiz zaman ben şöyle bakıyorum. Bir kopuş yok. Yani yeni bir yere evrilmemişiz. Tamamen tevhid ekseni doğrultusunda kemalata ermişiz Müslümanlıkta. Ve aynı şekilde devam etmiş. Aynı inanç. Hani Hanif inancı diyor mesela. İşte Arap topluluklarında mesela bahsederken işte mesela o dönemi Hanif inancı deriz. İbrahim Peygamber'in inandığı. Türklere de gök tengri inancı diyorlar. Ya aslında aynı.
Yani işte kesinlikle akide kurallarını incelediğimiz zaman, yani ki Orhun yazıtları bunun en bariz örneği.
İsimlendirme, isim de farklılık var, içeriği aynı.
Orada işte Tengri'nin özelliklerinden bahseder, inandığı Tengri'nin. Ya aynı İslamiyet'le aynı. İşte bizim için de mirat aslında tam da bu. Yani o aynayı tutarak aradaki benzerliği işte insanlara yansıtmak, göstermek. Üçüncü eserimizde inşallah böyle olacak.
Ne güzel. En kısa zamanda okurlarınızla buluşmanızı diliyorum.
İnşallah, teşekkür ederim.
Peki yazarlığı nasıl tanımlarsınız? Topluma karşı sorumluluk olabilir mi?
Yani yazarlık muhakkak topluma karşı bir sorumluluk yanı var ama tabii benim için biraz daha farklı bu mesele. İlk soruda da cevap vermiştim ya, bir sevdayla başladı aslında, bir karşılık beklemeden sevgiyle hizmet gibi.
Evet.
Aslında kendime karşı sorumluluğum. Ben yazarlığa böyle bakıyorum çünkü seviyorum diyorum. Bir davam var, inandığım bir şey var, toplumsal meselelere eğiliyoruz. Bunu bir karşılık bekleyerek yapmıyorum aslında. Ben inandığım şeyi yapmazsam kendimi eksik hissederim. O yüzden önce kendime olan sorumluluğumu yerine getiriyorum.
Kendini gerçekleştirme.
Kesinlikle öyle.
Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde en üstte yer alır. Değil mi? Temel ihtiyaçları karşıladıktan sonra en üstteki hedef kendini gerçekleştirme.
Evet.
Bunu hedeflediniz ve bunu gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bu da çok güzel. Bu paylaşım bu.
Kesinlikle. Yani yoksa hani sadece kendim ifade etme biçimi olsaydı benim için hani bir anı gibi yazardım. Evimde bir köşede tutardım o defteri.
Kalırdı.
Öyle kalırdı. Ama yani ben inandıklarımı dile getiriyorsam, yazıyorsam kalemimi inandığım davaya, sevdaya şahit tutuyorum demektir.
Ne güzel. Selçuk Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaşıyoruz. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki özellikle ben genç okurlara iletmek istediğim mesaj var. Yani bir ağaç kökünden ayrılırsa ayakta duramaz. O yüzden gençlerimiz kökünden ayrılmasın, tarihini araştırsınlar. Yani tarih sadece şu değil, geçmişteki savaşları, olayları öğren. Bu bizim için tarih bundan ibaret değil. Nasıl insan olmalıyım? Geçmişe bakıp bunu örnek almalıyız. Biz büyük bir medeniyetiz. Okuyalım, düşünelim, araştıralım ve bu doğrultuda şahsiyetimizi inşa edelim. İnşa ederken de kendi medeniyetimizle barışık olmamız lazım. Benim okurlarıma, bilhassa genç kardeşlerime söyleyeceğim bu.
Harika bir mesajdı. Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.